Hak etmiş mi? Hak etmiş. Adem dünyalar yakışıklısı, iki aylık bir melek daha, melek. Doğduğundan beri ağlıyordu. İki aylık bir bebek neden ağlar? Özellikle anneler ve babalar mutlaka tahminde bulunur. Ben size olayı anlatayım. Olay Iğdır'da yaşandı. Akıl almaz bir ihmalkarlığın haberi bu. Akıl almaz bir ihmalkarlık. Her iki taraf, tarafa da ait bu ihmalkarlık. Özlem ve Ümit çiftinin üçüncü çocukları, dünyalar yakışıklısı Adem. İki ay önce dünyaya geldi. Dünyaya geldiği günden beri devamlı ağlıyordu. Anne babası da ya herhalde gazı var veya işte herhalde karnı acıktı diye herhalde pek de önemsemediler. Ama yani doğduğundan beri ağlayan bir bebek var ortada. Ve iki ay sonra fark edildi ki iki aylık Adem'in bacağında bir enjeksiyon iğnesi var.
Bak şu şekilde
Şuradan çıktı.
çıkan yer.
Bu iğnenin e, vücutta kalması gerçekten mucize gibi bir şey. Yani bunu nasıl açıklayacaklarını da bilmiyorum.
Doğduğu günden beri hiç susmadan ağlayan Adem bebeğin bacağından enjektör iğnesi çıktı. Gördükleri karşısında şok geçiren aile hukuk mücadelesini başlattı.
Bir ay önce büyük bir ihtimal doğumda oldu bu olay. Çünkü iki aydır çocuk huzursuz.
Özlem ve Ümit Gökdere çifti iki ay önce üçüncü çocuklarını kucaklarına almıştı. Çift doğumdan sonra Adem ismini verdikleri minik bebekleriyle evlerine döndü. Ancak Adem bebekte sebebini bilmedikleri bir huzursuzluk vardı.
Bu çocukta biz doğumdan çıktı çıkalı ne gecemiz belli ne gündüzümüz belli, hiçbir şekilde huzur bulmadık.
Anne Özlem bebeğine banyo yaptırırken bacağında bir kızarıklık gördü. Sivilce ya da böcek ısırığı olabileceğini düşünmüştü. Ama ertesi gün gördüğü manzarayla şok oldu.
İşte ertesi günü otururken işte altını falan değiştiğimizde orada açtığımda pantolonu kanlar içinde gördüm orayı ve iğnenin ucu çıkmıştı. Biz demir parçası zannettik, böyle elimizle çektik, çıkarttık ki enjektör iğnesi çıktı.
Gördüğümüz o iğneden sonra tamamen bir şok yaşadık.
Gözlerine inanamayan aile hızlıca bebeği hastaneye götürdü. Durumu doktora anlattıklarında ikinci bir şok daha yaşadılar.
Acile gittiğimizde doktorlar işte yok siz yapmışsınızdır, işte yakınlarınız batırmıştır, parka götürmüşsünüzdür falan filan saçma sapan şeyler söylediler. Üstünü örtüyorlar diyebilirlerdi, hata olmuştur, elinden kaçmıştır. Anlayışla karşılar, karşılardık ama öyle yapmadılar.
Gökdere çifti iki ay boyunca bacağında enjektör iğnesiyle yaşamak zorunda bırakılan bebekleri için hukuk mücadelesi başlattı.
Gerekli soruşturmaları başlattık zaten, hani davamızı açtık.